Buna bayılacaksın. Oyun hamurundan bir parça al ve üstüne iki kalp şekilli kurabiye kalıbı koy. Kalıplara nazikçe bastır. Artık hamuru dikkatlice temizle. Sonra da kalıpları kaldır. Kalıbın ortasını epoksi reçineyle doldur. Bir şırınga bu işi kolaylaştırabilir. Reçinenin kurumasını bekle. Sonra da üstüne biraz sim dök. Ardından diğer kalple üstünü kapat. Kolyem çok güzel oldu. Oo, şuna bak. Müthiş görünüyor. Son bir keseyim ve bilekliğim hazırdır. Tatlı oldu. Oh, Jennifer evdeymiş. Selam Lona. Selam. Bir dakika. Piercing yaptırmışsın. Çok havalı. Biraz değişiklik istemiştim de. Ben de farklı olmak istiyorum. Piercing kardeşi olabiliriz. Güzel fikir diye buna derim. Hadi gel gidelim. Selam. Beni hatırladın mı? Bir kurban daha getirdim. Müşteri diyecektim. O mu? Cidden mi? Gerçi belki onu da havalı birine dönüştürebiliriz. Gel şuraya. Buna bayılacaksın. Ah, girdik bir maceraya. Peki, şurada olmasını düşünüyorum. Harika. Hadi bakalım. Konuşmayı pek sevmiyorsun ha? Bu acıtacak. İğne bu. İğnelerden biri. Kımıldama. Kımıldama dedim. Hayır! Aa, çok utandırıcıydı. İğne kocamandı. Ama gerçekten bir piercing istemiştim. Artık yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ya da olabilir ya. Sanırım bir fikrim var. Tek ihtiyacımız olan kirpik yapıştırıcısı ve şu boncuklar. Hadi bakalım. Boncuğa biraz yapıştırıcı sürelim. Sonra da cildine bastıralım. Şimdi de burun piercingi yapalım. Vay, harika duruyor. Keşke ben de bunu düşünseydim. Bu da sonuncusu. Vay, çok teşekkürler. Üstelik acısız geçti. Harika görünüyorsun. Piercing kardeşliği. Annem çok kızacak. Oh, ne gündü ama. Hop, dur bakalım. Hızlıca bir kontrol yapayım. Ayakkabıları ilginçmiş. Yok, içeri giremezsin. Şaka mı bu? Levhaya baksana, ayakkabı yasak. Aa, peki. Oo, ne kadar çok Crocs var. Benim olanı nasıl bulacağım? Birileri kesin çalar eminim. Buna izin veremem. Mutlaka yapabileceğim bir şey vardır. Pant pant, eğleniyorum. Oh, bu işe yarar. Şunu alıyorum. Ne? Pardon, üzgünüm. Al şunu. Oh, kolay, teşekkürler.
Sorun değil. Bu tam bana lazım olan şey. Ayakkabılarımı işaretleme zamanı. Önce popitin üstündeki boncukları keselim. Bunlar işe renk katacak. Ayakkabımın üstüne koyacağım. Tutkalla da yerlerine sabitleyelim. Renkleri karıştıralım da daha canlı görünsünler. Neredeyse tamam. Vay, bana özel sandalet. Hangi çift benim belli oluyor. Diğerleri çok sıradan. Peki artık girebilir miyim? İyi eğlenceler. Ah, rahatlama zamanı. Eve dönmem lazım. Ayakkabılarımı alayım. Ha? Nereye kayboldular? Birisi almış işte. Pat pat pat. Ayakkabılar da harikaymış ama biraz kokuyorlar. <laughs> Pat pat pat. Aa, çok tatlı ya. İşimizin başındayız yine. Dur. Neon ışığın var mı? İşte burada. Tamamdır, girebilirsin. İyi eğlenceler. Hop. Ne oldu? Bu bir neon partisi. Seninki nerede? Bu kıyafete baksana. Aksesuara ihtiyacım mı var? Tabelayı oku. Neon partisi. Ah, peki. Yuhuu! Parti zamanı. Böyle mi giyineyim yani? Bir dakika. Versene şunu. Hey, ne yapıyorsun? Benim de o, içiyordum ya. Önce 3 boyutlu kalemle küçük bir plastik nokta yapalım. Sonra da kalemi bardağın etrafında döndürelim. Her çizgi arasında biraz boşluk kalsın. Bunu bardağın tamamına yapalım. Bu pembe de çok canlıymış. Birkaç tane daha. Bu kadar yeter. Sonra da elimi bardağa geçirip plastiği bileğime kaydırayım. Harika bir bileklik oldu. Bardakla da işim bitti. Dur. Ne onu görelim. Tata! Mutlu musun? Bir bakayım, emin olamadım. Peki ya şimdi? Oldun mu? İzin vermen lazım artık. Ha, beğendim. Geç bakalım. Ah, sonunda. Peki ya benim içecek? Acelem var. Peki. Pardon, pardon. Nereye gidiyorsun? Konuşacak vaktim yok. Hey, yavaşlasana. Ne oldu? Bu ne acele? Randevum var Chris'le. Şuna bir baksana. Çok tatlı.
Öyle diyorsan bilmem gerekirdi. Hazırlanmam lazım. Güzel görünmek istiyorum. Mükemmel olmam lazım. Rahatlasana, iyi geçecek. Peki, sanırım hazırım. Bana bir kolye lazım. Ah, bu hoşmuş. Bu bana hep yakışır. Ah, takamıyorum ki. Ah, sanırım olmayacak. Luna, yardım edebilir misin? Peki, ver bakalım. Teşekkürler. Eyvah! Hayır! Olamaz! Kolyem! Bu bir felaket. Ne yapacağım şimdi? Özür dilerim. Durumu toparlayabilirim. Yapabileceğim bir şeyler olmalı. Buldum. Şu üç boyutlu kalemi alalım. Bununla şu büstün üstünde çalışalım. Kalemle sarmal deseni yapalım. Boynun tamamına yapalım. Şimdi de baştan başlayıp daha çok sarmal yapalım. İşte oldu. Sanırım hazır. Bu bir gerdanlık. Jennifer, bak bende ne var? Ne? Aa, sen mi yaptın? Sana yaptım. Ha, vay canına, teşekkürler. Bayıldım. Bana da çok yakıştı. Gitmem lazım. İyi eğlenceler. Ah. Bu ekranın neye ihtiyacı var biliyor musun? Biraz sıcak silikon. İşte böyle kalp şeklinde olmalı. Ama işimiz daha bitmedi. Hayır, çünkü sim de ekleyeceğiz. Sim her şeyi güzelleştirir. İşte oldu, bitirdim. Şöyle sallayıp fazla simi temizliyorum. Ve işte. Bu sanat eserini anladığımdan pek emin değilim. Pek bir şeye benzemiyor. <laughs> Kimsenin bu sanat eserlerine zarar vermediğinden emin olayım. Çünkü fırsatını bulursa biri bunu mutlaka yapar. Ama şimdi benim gözetimimde asla yapamazlar. Hey, o da ne? Bu işe şimdi bir son veriyorum. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Tabelaları görmüyor musunuz? Müzede yiyecek ve içecek yasak. Evet, aynen öyle. Bunları hemen elinizden alıyorum. Güvenliğin dikkati başka yöndeyken şansımı deneyeyim. Ha? O telefonla benimle alay ettiğini mi sanıyor? Nedir yani? Beni dünkü çocuk mu sandı? Ben görevdeyken böyle bir şey olamaz. Hem de hiçbir şekilde. Hey! Bunun yanına kalacağını mı sandın? Telefon yasak. Evet, doğru. Telefonunu gördüm. Fotoğraf çekiyordun.
Yakalandın şimdi, hadi. Onu hemen bana ver. Acaba bu tabağın dokusu nasıl? Belki şöyle biraz dokunsam. Kesinlikle olmaz. Sanat eserlerine asla dokunamazsın. Hemen çık buradan. Merak etme değerli sanat eseri, seni korumak için buradayım. Hayır. Ne? Tabak. Hayır. Şu alarmı kapatmalıyım. Hah, işte böyle daha iyi. Paramparça olmuş. Standını kaldırayım. İşte en azından doğru yerde ama biraz zamana ihtiyacım var. Ceketimle standın üstünü kapatayım. Ha, tamam, güzel. Şimdi bir şey yapmalıyım ve çabuk olmalıyım. Tamam, masama döndüm. Belki birini arayabilirim. Hayır, bu aptalca bir fikir ve hiçbir işe yaramaz. Ah, karnım bu kadar açken düşünemiyorum. Hey, bir saniye. Bu tabak, ketçap, cevabı bu olabilir mi? Evet, öyle. Temiz bir tabağım var. Şimdi ona alkol püskürtmeliyim. Bu kadar yeter. Bir de alkol bazlı bir mürekkep ihtiyacım var. Maviyle başlayacağım çünkü en sevdiğim renk o. Kenarlara birer damla yeter. Güzel, yayılıyor. Ama daha çok damlatmalıyım. Bu mavimsi yeşil mürekkebi de deneyeyim. Bu kadar mürekkep yeter. Şimdi mürekkebin iyice yayılması için tabağa döndüreceğim. Bak, akıyor. Bütün mürekkep yayıldı. Güzel çizgiler ve renk şeritleri yaptı. Ama diğer tabakta gri ya da gümüş rengi de vardı. Tabağa bu renkten de biraz koyayım. Boş yerleri doldurması için sallıyorum. Ve bitti. Bu tabak gerçek bir sanat eseri gibi görünüyor. Ben bir dahiyim. Belki de sanatçı falan olmalıydım. Ah, neyse. Bu tabağı standa koyup kimsenin fark etmemesini umacağım. İşimi gayet güzel tamamladım. Ah, hayır, yine mi yakaladım? Oh, az kalsın kırılıyordu. Neyse ki bunu yakaladım. Of, neredeyse bir felaket oluyordu. Tabak, sen burada kal. E-postaya göre burası kesinlikle doğru yer. Güzel, sanırım tam zamanında geldim. Geç kalmayı hiç sevmem. Bu kız da kim? Şu getirdiklerine bak. Ha? Bu kocaman ahşap standın burada ne işi var? Neyse, beni ilgilendirmez. Resim mi? Ah onun için sorun yoksa yoktur. Bugünlerde herkesin bir takıntısı var. Tamam, fırçamı çıkardım. Ha? Bu elbiseler ne? Ha, burası resim kursuna hiç benzemiyor. Evet ve o zaman ben... Bir saniye. Ne? Sen? Hala burada mısın? Ha, git, seni bekliyorlar. Yemin ederim ben olmasam akılları bir karış havada gezecekler. Olamaz, buradan hemen çıkmalıyım. Ahem, affedersiniz. Evet, affettim. Nereye gittiğini sanıyorsun? Gördüğünüz gibi gitmeliyim mi? Hayır, öyle gidemezsin. Bunu giy. Hadi, seni tekrar gördüğüm zaman bu elbise üzerinde olacak. Hadi. Neden bir modellik ajansı kurmayı istedim acaba? Biliyorum. Ben de öyle söyledim. Bir saniye bekle. Bir şeye bakmalıyım. Dediğiniz gibi elbiseyi giydim.
Evet, mükemmel. Tıpkı düşündüğüm gibi. Aa, yüzüne bir şeyler yap. Hemen ceset gibi görünüyorsun. İşte bu paleti al ve bir şeyler yap. Ah, makyaj malzemesi sanırım sürmeyi deneyebilirim. Renk teorisini biliyorum. O yüzden bu sarıyla başlayacağım. Bunun gibi bir şey deneyeyim. Ah hayır, ne yaptım ben? Hayır hayır hayır, bu berbat görünüyor. Düzeltmeliyim. Resim çantam nerede? Ha, o işe yarar. İşte en sevdiğim fırçam da burada. Farklı bir şey deneyeceğim. Tamam, en sevdiğim fırçayla başlıyorum. Fırçayı çizgiler halinde boya sürüyorum. Pembe ve sonra sarı. Sıradaki yeşil olsa nasıl durur? Sonra mavi ve morla bitiriyorum. Harika görünüyor. Bununla yüzümü boydan boya boyayacağım. Şuradan başlayalım. Sonra fırçayı burnuma, tam burun köprüsünün üstünden yüzüme diğer tarafına indiriyorum. Bitti. Al sana makyaj. Evet, bir saniye. Hey, hala işin bitmedi mi? Amanın vay canına, bu görünüşünü çok beğendim. Bravo. Şimdi gidelim. Geç kaldın. Aa, tamam, geliyorum. İnanamıyorum, bu gerçek bir podyum mu? Buraya nasıl geldim? Herhalde burada yürümem gerekiyor. Aha, fotoğraflarımı çekiyorlar. Görünümümü beğenmiş olmalılar. Aha, bu fotoğrafımda gerçekten harika görünüyorum. Gitti mi sonunda? Aha, kendine ne kadar beğeniyor. Aslında şu resme bir bakayım. Evet, işte bu. <laughs> Bunu yanıma alıyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Bunu daha gerçekçi bir resme dönüştürüyorum. Ah, ne çok anahtarım var. Odamınki hangisiydi? Olamaz, bu olmamalı. Çok çabuk geri döndü. Şunu ve kendimi saklamalıyım ki yakalanmayayım. İşte geliyor. Oh, ne uzun bir gündü. Ve hala bitmedi. Ha? Masam neden dağıldı? Bu hiç bana göre bir şey değil. Bir dakika. Bu kalemlerin altındaki de ne? Aa! Bunu kim yaptıysa başı büyük belada. Ay kulağım, ay acıyor. Şu an bu dertlerin en küçüğü. Geç şuraya otur. Peki oturuyorum. Ne hakkında konuşmak istiyorsunuz? Bu nedir? Portreme ne yaptın? Yalan söylemeye kalkma, sen olduğunu biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Ver şunu. Hey, o benim telefonum. Artık benim. Onunla da kalmayacak. Anneni babanı arayacağım. Ah, bu çok saçma. Evet, kızınız odama izinsiz girdi. Evet, teşekkür ederim. Merhaba, telefonda dediğiniz gibi kızım hakkında konuşmak için geldim. Evet, merhaba. Girin lütfen, kapıyı kapatın. İğrenç kadın, annemi gerçekten çağırdığına inanamıyorum. Ah, bu sefer ne yaptı? Gördüğünüz gibi odamda asılı duran bu fotoğrafıma yüz çizmiş. Bu benim için önemli bir fotoğraf ve onu mahvetti. Ha, anlıyorum. Evet, bu çok can sıkıcı olmalı. Ah, ama aslında o çerçeveyi bir dakika alabilir miyim? Cam çerçeveyi mi? Neden olmasın? Buyurun. Hayır, hayır, hayır. Aslında onu tutmanız gerek. İşte böyle. Mükemmel. Buraya birkaç çizgi çekeyim. Orada ne yaptığınızı bilmiyorum ama bayağı sıra dışı görünüyor. Merak etmeyin, bitirince anlayacaksınız. Az kaldı.
Ve şimdi renklere geçiyorum. Heyecan verici olmaya başladı. Biraz daha boyuyorum ve böylece tamamladım. Ah, inanamıyorum. Bana yeni bir portre yaptınız. Bayıldım. Tıpkı bana benziyor. <laughs> Öyle diyorsanız. Küçük hanım, bu kadar yeter. Çık dışarı. Katılıyorum. Dediğini yap hadi. Git buradan hemen. Ah tamam. Ah, annem çok öfkeli görünüyor. Yine de bu portreye bayıldım. Ah, niye öyle dediğini anladım. Yaşasın. Doğum günün kutlu olsun. Sana çiçek getirdim. Ah hey arkadaşlarım. Ah hayır, doğum gününü unuttum. Ne kötü bir arkadaşım. Şimdi ne yapacağım? Herkes ona hediye veriyor ama bende bir şey yok ki. Bir şey bulmalıyım ve bunu çabuk yapmalıyım. Bir dakika. Belki çantamda bana yardım edecek bir şey vardır. Tamam, kraker var. Krakere bayılır. Bu ona güzel bir hediye olabilir. Doğum günün kutlu olsun. Sana en sevdiğin krakerden getirdim. Kraker mi? Ha, ne? Anlamadım. Aa, hayır, hediyemden nefret eder. Ah yok, olmaz. Ona kraker veremem. Hiç iyi olmaz. Ah, bir şişe su. Ona su hediye edebilirim. Doğum günün kutlu olsun. Her zaman susadığını biliyorum. Ha, bu nedir? Bir şişe su mu? Öyle mi? Al bakalım. Aa! Aa, ıslanmak istemiyorum. Bu da olmaz. Tamam, çantamda kullanabileceğim bir şey olmalı. Hadi, başka bir şey kalmadı mı? Aa! Hey, bir saniye, çantam var. Boyalarım da var. Evet tamam, çantayı düz bir şekilde yayıyorum. Şimdi boyaya ve fırçaya ihtiyacım var. Şişirebileceğim boş bir poşet de lazım. Poşetin ucunu böyle boyuyorum. Şimdi onu çantanın yüzeyine bastıracağım. Böyle devam ediyorum. Güzel görüneceğini düşündüğüm yerlere bastırıyorum. Harika bir şey oldu. Şu köşeye de bir tane yapayım. Mükemmel. Şimdi yeşil renkte devam ediyorum. Yeşil yaprakların kusursuz olmasına gerek yok. Böyle gayet güzel görünüyorlar. Yaptığım beyaz çiçeklerin yanına birkaç tane eklemek istiyorum. Bitti. Olamaz. Ona özel bir çanta yaptım ve çok hoş oldu. Bu çiçekler harika görünüyor. Bence bunu çok sevecek. Pekala, başlıyoruz. Hey, mutlu yıllar. Sana bu çantayı yaptım. Aman tanrım, sen mi yaptın? Benim için mi? Vay canına, bayıldım. Çok teşekkür ederim. Sen harika bir arkadaşsın. Hey, ne oluyor? Çekil önümden. Ben geçiyorum. Oo, şuna bak. Vay, harika bir başkan olurum. Ben adaylığımı açıklıyorum. Müstakbel başkanınızla konuşuyorsunuz. Anlaşılan bir rakibim var. Oo, demek öyle ha. İyi şanslar.
İyi ki ders bitti. Ha? Justin ne yapıyor? Lily dur halledeyim. Ah, teşekkürler Justin. Seni sinsi seni. Kesin yüz alırsın. Yardım edeyim sana. Sen bana bırak. Şu tarafa mı? Oy kazanmak için insanların gözünü boyuyor. Üstelik işe yarıyor. İnanamıyorum, bu hiç iyi olmadı. Anlaşılan ben de tempoyu arttırmalıyım. Yeni bir yaklaşım gerek. Buldum galiba. Neyse ki buna hazırlıklıyım. Bu gidişle epey oy alacağım. Kesinlikle kazanacağım. Justin şimdiden geriye düştü bile. Ha? Buraya ne zaman alarm kurulmuş? Pekala, doğru karakola. Hayır, olamaz ya. Yeni bir plan lazım. Yapabileceğim bir şey olmalı. Wendy ne yapıyor? Ah tırnağım. Bu durumu kullanabilirim. Kahramanlık zamanı. Şuraya otursam olur mu? Aa, bana ne? Biraz yardım ister misin? Kolumu mu açacaksın? Buyur lütfen. Dur bakalım. Açabilirim. Tabii, bekliyorum. Bir dakika. Sanırım nasıl açacağımı buldum. Şuna bak. Bağcığımı şişeye şöyle doluyorum. Sonra da çekiyorum ve kola açılıyor. Oo, müthişmiş. Aman tanrım, dahice. Ben seçildiğimde kola kapakları kolayca açılacak. Benim oyum sana. Hey millet, şuraya bakın. Ashley'nin kola şişesi açma tekniğine bakın. Göstersene. Al benimkini aç. Pekala hanımlar, ama sadece sizin için. Nasıl ya? İyi de bana oy vereceklerdi. Artık vermeyecekler. Onu hafife almışım. Buraya dikkat edin arkadaşlar, çok önemli. Şşt, hey çocuklar. Ne? Bakın bende ne var. Güzel görünüyor. Bir oyunu alırım. Tamam, sen ver de. Ha? Justin, sınıfta abur cubur yasak. Pardon hocam, bir daha olmayacak. Olmazsa iyi olur, yoksa ceza yersin. Altı üstü bir sakızdı. Çok saçma. Aman ne güzel, eş de geldi. Selam arkadaşlar, harika bir gün değil mi? Üstelik masa tenisinde hala yenilmedim. Susmak bilmez mi bu ya? Bir dakika, bir fikrim var. Sakızımı nasıl dağıtacağımı buldum. İşe koyulma zamanı. Önce kalemimden silgiyi çıkarıyorum. Sonra bir sakız alıyorum. Yuvarlayıp minik parçalara bölüyorum. Sonra da kaleme takıyorum. Başka kalemlerle de yapalım. Gayet gizli oldu. İşte bununla oy toplanır.
Oo, teşekkürler. Çok güzelmiş. Al bakalım. Teşekkürler. Bir de sana. Ha? Bu da neydi şimdi? Sırada kim var? Oo, buldum. Ha, nasıl ya? Kim attı bunu? Oo, sakız. Neler oluyor? Şimdi oyların akışını izle. Olamaz. Justin tekrar öne geçti. Herkesin sakızı var. Akıllıca değil mi? Kendini çok zeki sanıyor. Bunu daha önce hiç fark etmemiştim. Bir dakika. Buldum. Ne yapacağımı biliyorum. Şu masa tenisi topunu kullanabilirim. Şu pergelle üstüne bir delik açalım. İyi başladık. Şimdi büyütelim. Bunun için de kalemi kullanabilirim. Silgiyi topun içine sokacağım. Sonra da şu simli köpük lazım. Üstüne bir flamingo çizelim. Neyse ki resimde iyiyim. Hey, gayet güzel oldu. Şunu kesip çıkarmam gerek. Gaganın içini keçeli kalemle dolduralım. Sonra da bir göz çizelim. Sıra tutkal tabancamızda. Flamingonun köşesine biraz tutkal sürelim. Sonra da topa yapıştıralım. Tüysüz flamingo olmaz. Topun üstüne tutkal sürelim. Bunun için epey bir tutkal lazım. Sonra tüyleri üstüne yapıştırabiliriz. İşte tatlı minik flamingo. Ahem. Sen ne? Aa, yok artık. Ya hadi ama. Şimdi sınırı aştın Ashley. Kıskandın mı? Yetenekliyim işte. İşe yarayacağını biliyordum. Bununla kaç oy kazanırım? Vay, ne çok oy geldi. Oo, güzel olmuşuz. Şu rujun rengine bayılıyorum. Aa, selam Mandy. Aa, çok geciktim. Aa, hiçbir şey kaçırmadın. Eşyalarımı alsam iyi olur. Olamaz. Bu hiç hoş olmadı. Slime'ın kapağı açılmış. Hiç iyi olmadı. Şimdi ne yapacağım? Eyvah! Bu hiç hoşuma gitmedi. Defterimin üzerine de dökülmüş. Ha, ne oldu? Ay, amanın. Bütün ödevlerim mahvolmuş. Bunu artık kullanamam ki. Ah, peki ağlama. Yapabileceğim bir şey olmalı. Bu simli jel bana bir fikir verdi. Aa, buldum. Ne yapıyorsun? Bana güven, düzelteceğim. Kolayca onarabilirim. Önce slime bulaşmış kısmı keserek başlıyoruz. Seninle işimiz bitti. Şimdi de plastik bir poşet alıp katlayalım. İçine de biraz pul ve sim dökelim. Çeşitli renk ve türlerden koyuyorum. Epeyce de gerekecek.
Sonra da tutkalı dökelim. Şeffaf tutkal lazım. Poşetin dibine biraz tutkal dökmemiz gerekiyor. Bu kadar yeter. Artık poşeti kapatabiliriz. Sonra da tutkalla yapıştıralım. Tam da istediğim gibi. Ardından defteri alıp kapağını açalım. İç kısmına tutkal sürelim. Köşeleri takip ediyoruz. Bu kadar yeter. Artık simli poşeti deftere yapıştırabiliriz. Sağlamlığından emin olmak için iyice bastıralım ve tutkalın kurumasını bekleyelim. İşte bu eğlenceliydi. Mandy de bayılacak. Aa, aman tanrım, şuna bak. Müthiş olmuş. Çok yumuşak. Bu en güzel defterim oldu. Teşekkürler Ashley. Ha, lafı bile olmaz. Oyunu bana verirsin artık, değil mi? Ha, kesinlikle. Ashley'e bir oy daha mı? Evet, işe yarayacağını biliyordum. Artık kazanıyorumdur. Bu iş iyice kontrolden çıkıyor. Bir şey yapmalıyım ama ne? Sunny'nin kazağı sökülmüş. Ha, işte bu oy kazanmam için yaratılmış bir fırsat. Harika olacak. Hey, bu benimdi, ne yapıyorsun? Şşş, dursana.
Wow!
Özel bir şey dönüştüreceğim. Sunny'nin hırkasından biraz yün alsam yeter. Sonra yaratıcılığım konuşsun. Yün ve cetvelle başlayalım. Yünü cetvelin etrafına sarıp toparlıyorum. Fazlalığı kesiyorum. Şimdi de Sunny'nin defteri lazım. Cetveli yan çeviriyorum ve biraz tutkal sürüyorum. Neyse ki elim titremiyor. Sonra da deftere yapıştırıyorum. Yünü cetvelin üstünden kesip çıkarıyorum. Gayet iyi gidiyor. Bunu defterin tamamına yapıp biraz düzelttikten sonra çiçek ekliyorum. Tıpkı çimen gibi oldu. Yumuşacık. Al bakalım Sunny. Vay! Bayıldım. Teşekkürler Justin. Seveceğini biliyordum. Çok rahatlatıcı. Sanki doğadan bir parça gibi. Yünü nereden bulmuş ya? Ah, çok da önemli değil. Ah, oyunu bana atmayı unutma. Peki, tabii ki. Hep işe yarar. Amanın. Umarım Sunny bu hırkayı sevmiyordur. Süre neredeyse doldu. Ah, çok gerginim. Bu zormuş. Hey millet, yardımınıza ihtiyacım var. Oyumu kime versem? Ashley'e mi, Justin'e mi? Cevabınızı yorumlarda okuyacağım. Okul başkanı seçimleri aslında bir popülerlik yarışıdır ve burada da aynen öyle. Mandy kime oy versin? Başkan Ashley mi olacak yoksa Justin mi? Cevabını yorumlara yazabilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi birçok eğlenceli video için kanalımıza abone ol.